Bu açık konsept oturma alanını tamamlayalım. Koridordan banyo ve yatak odasına girişimiz var. Mutfak erişimi burada. Mutfak önünde biraz boşluk olduğu için bu bölgeye bir yemek alanı oluşturacağım. Müşteri, kapının önüne oturma alanı olan bir dolap sipariş etti. Bu sayede ayakkabılarını kolayca giyip çıkarabilir. Şimdi ilk seçeneğe bakalım. Uzun bir ünitesi alt duvar boyunca uzanıyor ve yaya trafiği koltuğun etrafından dolaşıyor. Bu nedenle oturma alanının ortasına bir iki kişilik kanepe yerleştireceğiz. Yanında bir ayak dayama yeri ve küçük bir sehpa olacak. Ancak bu seçenek çok verimli değil çünkü yaya trafiği için fazla alan kaplıyor. Bu yüzden ikinci bir seçenek ile bunu etmek istiyoruz. Sarıyla işaretlenmiş alan yeni yaya yolu olacak. Bu nedenle kanepeyi bu yolun yanına yerleştireceğiz. Her zaman mobilyalar ile pencere duvarları arasında biraz boşluk bırakırım. Böylece perdeler için yeterli alan kalır. Ünitesi sol duvardaki yerine yerleştirilecek. Biraz boşluk kalıyor. Buraya rahat bir berjer ekleyebiliriz. Böylece sehpa ile koltuk arasında yeterli alan olur. Alternatif olarak dar ve dikdörtgen bir oturma alanı da ekleyebiliriz. Bu bir 3 boyutlu model. Burası koridor ve diğer tarafta oturma odası var. Oturma odasında dolaşabiliriz. Burası kanepe alanı, önünde yuvarlak bir sehpa var. Arka planda yemek alanı bulunuyor. Ve burası da ünitesinin yer aldığı alan. Hangi seçeneği daha çok beğendiğinizi bana bildirin. Eğer odanız için böyle sanal bir tasarım hizmeti istiyorsanız, bana DM gönderebilir veya sitemi ziyaret edebilirsiniz.